Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni gelmiş olan Royal Chef Kule Birliği'ni deneyeceğiz. Bence güzel olacak. Kule Birliği efsanevi enderliğinde ve bakalım izleyelim. Ben bir seviye yükselttim arkadaşlar. Şeyden kullandım. Joker kart kullandım. Oo, iyiymiş. Seviye yükseltiyor bir adım arkadaşlar. Yani bunun amacı bu. Bir de bunu da bakalım. Ha, böyle şey yani tekli deste böyle daha iyi olur diyor. Canı 2400, saniye başına hasar 110, hasar 99, saniye başına vuruş hızı 0.9 saniye. Yani şey ne kadardı? Ha, bu da 0.45 yani. Çok bir şey yok arasında. Ama yani bu biraz daha iyi böyle. İşte. Menzil aynı mı? Menzil falan ayrı, hava kara. İşte öyle. <laughs> Pişirme süresi değişiyormuş. O zaman ben böyle bir deste hazırladım. İskelet ordusu hariç herhangi bir tanesini atabilir. Ama iskelet ordusu bizim için sıkıntı da olabilir. Onu bilmiyorum. O zaman başlayalım. Evet. Seçiyoruz. Yüksek kupada değilim. E-sporcu falan da değilim. İyi bir oyuncu da değilim. O kadar. İpni Pekka. Allah vuracak. Vurdu. Vurdu vurdu vurdu. Kaçış yok. Bir tane vurdu. O kadar da olacak artık. Yapacak bir şey yok. Bak karşıda da o şeydi adam da ondan da var karşıdaki adamla. Aha, Goblin tane attı, çok iyi. Güzellik basalım. Kuleye iyi hasar verdik ama. Bu arada neden böyle kekeme gibi konuştuğumu ben de bilmiyorum ama sabahtan beri uzun zamandır konuşmuyorum. O yüzden biraz da etkili olmuş. Cadıya verdi şu an. Güzel. İskeletlere vermediği için iyi oldu. Bir tık böyle kartopu. Hızlı atıyor bence yine de. Aa, oradan geldi şey verdi. Hazır o şeyini kullanmışken şövalye oraya koyalım. Yoksa kulemi alır o iskeletler. İskeletleri hiç hafife almayın arkadaşlar. Yani iskelet ordusunu. Bir iskelet bile yani sizin... Aha, koç binicisi verdi. Hadi be. Vur. Vurdu vurdu vurdu. Topu yetiştiremedi. Topu yetiştiremedi. Ağır bir deste de oynamıyor o kadar ama anlamadım. Ay, neden canı gözükmüyor? Ha, pankeklerden dolayı. Bak işte karşıdaki şeyin canını göremiyoruz mesela şu an. Böyle de bir şey var yani. Biraz daha iyi mi olur kötü mü olur bilmem ama bilmiyorum yani. Nasıl gözükecek yani şu an gözükmüyor yukarıda adamın canı. De full onu görebiliyorum.
Bir Goblinstein basalım. Arkası mini pek. Aha! Çok iyi, çok iyi, çok iyi vurdu orada. Çok iyi vurdu orada. Özelliği basmak zorundayım. İskelet ordusu var ve iskelet ordusundan verdi. O yüzden iyi oldu. Bu pankeyi. Şimdi büyücüsüne verecek. O vermeden bizimki verse çok güzel olur. Hadi hadi yetiştir. Hadi. Bizim kartlar savunun. Hadi. Hayır. Dur. Seni tutacağım. Seni tutacağım. Sen git. Gelin. Fişekçi at, fişekçi at, fişekçi at, fişekçi. Helalsin fişekçi. Bak hızlı bu bence orta hız yani. Çok bir değişik. Ya abi işte kötü tarafı da bu. Ya vuruyor mu? Güzel vuruyor da. Tutalım bunu. En ufak hasar yemek istemiyorum. İşini garantiye alırım ben. Hayda. Dur, evrim geldi, evrim geldi. Şövalye. En sevdiğim evrim mi değil ama zamanında almıştım işte öyle bir şey. Anım var. Aldım yani zamanında, bilmiyorum. Kullanmıyorum da. Evet, yendim. Basitti, ezdi. Evet. Hadi güzel. Bir şey vermez tabii ki yani benden Suat ne verecek ki bana? Yok. Kalsın. Kalsın. Buradaki o 3000 kulüp puanı güzel. Şimdi bence kullanılır mı? Kullanılır. En iyisi mi dersen bir düşüneyim. Şimdi şey geçer. Hançeri de geçer. Hançer düşesini. Bence en iyisi bu ya şimdi. Getirdikleri en iyisi bu. Ama daha iyi getirirler mi? Getirirler. De bir seviye atlatıyor. Yani benim oynadığım gibi böyle şey destelerde çok iyi gider bu mesela. Gitti. Gitme lan. Oha, 12 seviye dayanabiliyor muymuş öyle? Önündekine verdi. Adam ya. Ya şövalyeye verse olmayacaktı o öyle. Ama herhalde güçlü olana veriyor. Bir dakika ya, ben orada şey... Neyse. Büyük ihtimal en önde olana veriyor ya da ilk çıkana gibi bir şey. Şimdi koç bincisi basacağım. Koç bincisine verecek ama. Ya vermesi için attım şu anda. Neyse. Gider mi kuleye? Gitti. Vallahi vurdu. Vallahi vurdu, vurdu, vurdu. Of. Orada hem ya 5'e 5, ben şu an biraz daha öndeyim. Basayım hızlıca. Geçen tur pek şey yapamadık. Şimdi seviye yükseltmesi çok iyi.
Hasarını yükselseler çok kötü, yani çok şey olur. Kötü değil de çok OP olur. Çok OP olursa da işte nerf falan getirirler. Bayağı da düşürürler. Nerf getirilmesin abi. Ben bunu kullanacağım çünkü. Nerf getirmeyin dostum. Ya ben nerf istemiyorum. Nerf ya getirilebilir ama seviye yükseltmesi en azından düşmesin. Zaten sevdiğim özellik o. En iyisi zaten seviye yükseltmiş. Şimdi de topu döndürebilir ama atayım mı? Yok, değmez. Şimdi Goblinstein'i arkadan attım. Goblinstein'i arkadan atmamın sebebi topa yönelecek ve bayağı can gidecek. Hasara düşüyor şu anda. Evet, yeni top çevirmiş. Ama bir dakika, koç binicisi basacağım buradan. Zaten fişekçi onu al. Aha. Evrimli silahşör. Hayır. Bas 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 bas. Tamam. Ne? Olamaz. Hayır hayır hayır. Kuleye gidecek, kuleye gidecek. Helal sana. Helal sana cadı. Cadı helalsin sen cadı. Tamam şimdi çok vurması, çok vurması, çok vurma, çok vurma. Tamam. Tamam. Aha tamam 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 tamam. Hayır. Aa bu arada az önce pancakes diye bir ses çıktı ya, çok güzel değil miydi? Sonunda be. Sonunda ulaştı pancake'ine. Tabii. Dur. Hayır, hayır. 2, 3x de alabilirim. Alamayabilirim tabii. Şövalye. Savaşçı. Hayır ya. Tamam. Abi Tomruk nasıl alabiliyor şey ya? Neyse dur. Belki canı biter. Canı bit, can bit, bit, can bit, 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 bit. Hayır, öldü, öldü, geberdi, bitti. Tamam. Abi net kaybettim ya. Heh. Tamam, şu an köprüden neyim var neyim yok basacağım, atağa gireceğim. Yoksa kaybedeceğim zaten. Şimdi yapma ya. Yapma ya. Hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Her şey varımı yoğumu deniyorum şu an ama bir dakika kaldı son. Abi top var ya beni bitirdi yani. Tuttu kuruttu. Tuttu kuruttu beni bildiğin. 3 kat iksir hadi ya, hadi be.
Tamam, koç binicisi. O topu döndürmemiştir inşallah artık. Ya nasıl döndürüyorsun? Ya bak ana kuleyi de açtı ama. Vay be. Ne yapacağım ben? Elimde top yok. Elimde top yok, top. Bittim ben, bittim, bittim, bitti. Yani genel olarak 10 üzerinden 10 veriyorum. Zaten kupa da kaybettim. Bence güzeldi. Alınır. Beğendim ben şahsen. Alınır mı? Alınır. Alın bence yani. Şimdi 9. Şeyde bedava şu 9. arenada bedava olarak veriyor zaten bunu. Domuz Dağı değil. Orman arenasında ücretsiz olarak veriyor zaten. Normalde açıldığı yer ise 13. arena Serserinin sığınağı ve şimdi bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.